Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere mercimek çorbasının yapılışını anlatacağım. Mercimek çorbasını misafirlerime yaptığım için 2 su bardağı mercimek kullandım. Biz mercimek çorbasına başka hiçbir şey koymuyoruz. Çünkü benim kızlarım, ikizlerim istemiyorlar. Sadece mercimek ve soğan koyuyoruz. 2 su bardağı mercimek kullandım. 1 adet de soğan kullandım. Mercimekleri bol suyla 3-4 su yıkayın. O beyaz tozu çıkıncaya kadar mutlaka yıkayın. 1 adet soğanı da normal kalınlıkta doğrayın. Çünkü ben soğanı ve mercimeği kavuracağım. O yüzden soğanı birazcık doğruyorum. Normalde sadece haşlama usulü yapılsaydı soğanı diri halde de atabilirdiniz. Evet, soğanı bir tencereye koyuyoruz. İçerisine de yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyoruz. Ve ocağın altını açıp soğanı ateşte kavurmaya başlıyoruz. Ve içerisine bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Karıştırarak soğanı kavuruyoruz. Arkasından 2 su bardağı mercimeğimizi de koyup onu da kavuruyoruz. Burada mercimeğin kavrulması çok önemli. Birazcık mercimeği kavuruyoruz. Arkasına su koyuyoruz. Suyu da önce 4 su bardağı koydum. Mercimeği haşladıktan sonra, mercimeği blenderdan geçirdikten sonra 1 su bardağı daha su koydum. Yani bu mercimek çorbasının içerisine 5 su bardağı su koydum. Siz bunu 5,5 su bardağı da yapabilirsiniz. Koyuluğunu nasıl seviyorsanız o şekilde koyun. Kaynamış suyu koymaya başlıyoruz. Suyu da kaynattım bu arada. Kaynamış su koyarsanız çok iyi olur. Çünkü kavrulmuş yemeğin içerisine soğuk su koyduğunda yemeğin tadı bozulur. Yani pişmiş yemeğe de soğuk su koymamak gerekir. Bu arada kanalımızı beğeniyorsanız, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup yorum yapıp videolarımıza bize destek olabilirsiniz. Evet, suyu da koyduktan sonra tencerenin kapağını kapatıp mercimekleri pişiriyoruz. Mercimek çorbasını sever misiniz? Benim ikizlerim mercimek çorbasını çok sevdiği için bizim evde mercimek çorbası çok fazla yapılıyor. Evet, mercimekler pişti. Burada mercimeği pişirmek çok önemli. Mercimek ezilme kıvamına gelinceye kadar mercimek bir güzel pişirilmelidir. Şimdi tencerenin altını kapatıyoruz ve biraz mercimeğin soğumasını bekliyoruz. Evet, mercimek soğuduktan sonra da blenderdan geçiriyoruz.
Blender'dan geçirilen mercimekler daha sonra tekrar ocağın üzerine alınmalı. Üzerine bir su bardağı daha sıcak su koydum. Kaynamış su koydum. Sonra bir küçük tavada tereyağı kızdırdım ve üzerine toz biber koydum. Ben nane koymadım. Nane de koyabilirsiniz. Benim ikizlerim nane sevmediği için biz nane koymuyoruz. Sadece toz biber koyuyoruz. Pul biber de koymuyoruz. Ağızlarına geldiği için pul biber ve nane koymuyoruz. Ama sizler koyabilirsiniz. Mercimek çorbamız hazır. Biraz daha kaynattık mı pişmiş oluyor mercimek çorbamız. Şimdi bu kıvama yarım su bardağı daha su koyabilirsiniz. Ama koyu kıvam seviyorsanız bu kıvam güzeldir. Mercimek çorbasını kesinlikle limonla yiyin. Limonla enfes oluyor. Bir tarif videomuzun daha sonuna geldik. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarif videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.